Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. İlk önce kanalıma arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar varsa da hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün videomuz takipçilerimle bir takipçilerimle bir takım çarpışması dereceli atacağız tak maç. Bir de P doksanın anlatacağız arkadaşlar. Yeni gelen P doksan silahını görünüşü muhteşem arkadaşlar. Resmen para sıçıyor arkadaşlar. Benimle oynamak arkadaşlarım varsa, takipçilerim varsa, video çekmek arkadaşlarım varsa, kendini YouTube'da görmelerini istemek var ise lütfen yorumlarda yazsın. Onlarla birlikte yine video çekerim. Bir de arkadaşlar, arkadaşlarınızı davet edersen kanalıma çok çok iyi olur. Paylaşırsanız çok iyi olur arkadaşlar. Dediğim gibi her zaman desteğinize ihtiyacım var. Şimdi arkadaşlar şu P doksan silahını bir incelemeye alalım. P doksan silahı nasılmış onu anlatacağız arkadaşlar. Bence arkadaşlar P doksan silahı muhteşem, güzeldir. Resmen ateş ederken para sıçıyor ya. Hasar doldurma hızı biraz eksik arkadaşlar ama ateş oranı artı artı muhteşem, yani süper arkadaşlar. Mesafesi de güzelmiş. Aynı zamanda mesafesi de güzelmiş. Şimdi bu silahına böyle baktığımız zaman arkadaşlar resmen ateş ettiği zaman para sıçıyor. Benim şu, elimde olan şu anda iki tane kartım var, fişim var yani. İki tane fişi çevireceğim. Acaba tek fişten, tek atıştan vurur muyuz onu tam olarak bilmiyorum. Vurmasanız eğer elmas yüklediği zaman çıkartmaya çalışırım, yine videoya alırım onu. Ama bunu şimdi elimize alırsak nasılmış bakalım. Güzel duruyor ya. Ateş ettiği zaman resmen sıçıyor ya. Çok güzel bak. Baksana ya. Güzel vallahi, rakiplerine para spreyle diyor. Sprey. Oğlum Türkiye'de U S D gözükmez iken, görmez iken lan silahın üstünde ne U S D'nin ne işi var ya? Hep bu Amerikalıların yüzünden ha. Resmen U S D sıçıyor. Bize diyorsunuz acaba dolar niye yükseliyor? Demek ki hep silahlara sarıyor, silahlara sarıyor ya. Hep silaha sarıyor ha. Arkadaşlar dediğim gibi şu anda elimde iki tane fiş varmış. Onları çevireceğim. Bakalım bize tek atışa çıkacak mı? Çıkmasa da bir şey olmaz. Elmas yüklediği zaman on artı bir çevirme yapacağım. Çıkıncaya kadar da çevirmeye çalışacağım yani. Şimdi şansımızı deneyelim. Şansımızı deneyelim bakalım iki atıştan çıkacak mı?
Valla P doksan silah güzel ya. Çok güzel hem de. Çevirelim. Hadi çıksın çıksın. yirmi dört saatliğin ne işi var ya? Tekrar çevirelim onu. Yine yirmi dört saat arkadaşlar. yirmi dört saat çıktı. Yine yirmi dört saat çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar olmuş olmaz. Gelecek sefer e, on artı bir çevireceğim dokuz elmasa. Eğer arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda kendinizi belirtin, bana destek verin ve aynı zamanda delice bir like sizden bekliyorum arkadaşlar. Şimdi maçımıza geçebiliriz. Takipçilerimle, abonelerimle ve aynı zamanda değerli kardeşlerimle. Bütün abonelerim benim kardeşlerimdir. Elimden gelince kadar size destek vermeye çalışırım. Bol bol hediye dağıtmaya çalışırım. beş yüz takipçiden dediğim gibi arkadaşlar iki tane alok çekilişim var. Alok olana beş yüz elmas hediye. bin takipçide de yine her hafta ödül oda. Yine on beş günde bir, ayda iki defa iki, dört tane alok çekilişi, alok olana beş yüz elmas hediye dağıtıyorum arkadaşlar. Gelecek videomuzda yine görüşürüz. Şimdi maçımıza geçebiliriz arkadaşlar. İyi olan kazansın. Görüşürüz arkadaşlar. Ne oldu la bak. Ben yanlışa gitmiş Musebe'yi almışım ya silahı. Arkadaşlar hepiniz merhaba, hoş geldiniz benim kanalıma arkadaşlar. Şu anda Pro Bünyamin'i üç ile aldı arkadaşlar. Yanımda olan arkadaşlarımız Pro Bünyamin, bir de Kaplan, bir de Burak var arkadaşlar. Takipçilerimle oynuyorum. Siz de benimle oynamak isterseniz kanalıma abone olursanız çok iyi olur. Olmazsanız da canınız sağ olsun, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar benimle oynamak arkadaşlarım varsa aşağıda e, I D'ni bıraksın, ben onlarla oynarım. Alırım I D'sini eklerim. Bir de her ay başında arkadaşlarımı, şu andaki platform arkadaşlarımı siliyorum, yenisini alıyorum. Benimle oynamak arkadaşlarım varsa, yine diyorum takipçilerim varsa, abonelerim varsa aşağıda yorumda ve la, yorumda yazarsa, bir de like atarsa çok çok iyi olur.
Lanet olsun ya, ne yapıyorsun ya? Elim çok ıslak olduğu için bazen tutamıyor. Lan bu nerede öldürdü? Oo, baksana ya. Alalım bari miğferimizi. Belki yapabiliriz. Ben buradan geçeceğim, bakalım gelebilecek olan var mı? Arkadaşlar dediğim gibi elim ıslak olduğu için biraz şey oldu, terlediği için tutamıyor bazen. Ama birinci kilimizi aldık. Uf la, kafa vurdu bak. Haydi bırak beni kaldırabilirsen çok iyi olur, bırak. Lan nerede vuruyor lan bunlar? Kafam vuruyor, ne yapmaya çalışıyor anlamadım ki. Haydi kaplan alabilirsin bak, bir tanesi orada. Geldi kaplan, geldi geldi. Adam yumrukla dalıyor lan, bırak. iki bir yenildik arkadaşlar ama alırız, çeviririz şeyi. Maç çevirmeye çalışırız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. üç tane gardiyan duvarımızı aldığımıza göre bir tane bir de M P beş, e, M P beşimizi aldığımıza göre şimdi iyi oynayabiliriz bak. Telefon çok kasıyor be arkadaşlar ya. Lan bakın ya.
Şimdi burada maçı döndürmemiz gerekir. üç iki oldu arkadaşlar. Buraya döndürmeye çalıştı bakalım. Alabilecek miyiz? Alınması gereken bir durum olması gerekir yani. Alacağız arkadaşlar. İki tane kilimiz var da bakalım. Bak adam buradan.
Diğeri nerede vurdu bana ya? Yoo, baksana ya, direkt iki yüz doksan sekiz vurdum ya. Çok güzel bir kafa atışıydı bak bu. İnanılmaz bir kafa atışıydı bak bu. Arkadaşlar P doksan silahı gelmiş. Bak çok güzel bir silah arkadaşlar. Eğer e, sizin durumunuz iyiyse ve para, sabah para yatırıyorsanız bence çok güzel bir yani silahtır. Aynı zamanda hasarı da güzel. Diğeri nerede? Heh, gördüm o. Diğeri camda. Haydi ya. Bak beni öldürmesine izin vermeyin. Lanet olsun. Bak neler yaptınız ya. İnmeseydim keşke. Oo bak güzel vurdu Bünyamin. Ve böylece kazandık arkadaşlar. Böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız e, kanalıma ve abone olursanız sevinirim. Bir de aynı zamanda benimle oynamak oynayan benimle oynamak isteyen arkadaşlar.